Herkese merhabalar, Salih Demir ben. Bugün sizlerle birlikte ev tanıtım videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Bugün Hisar Mahallesi'nde bulunan, inşası tamamlanmış olan asansörlü bir binada ara katta 2+1 daire incelemeye geldik. Şu an videoya başladığımız bölüm apartmanımızın merdiven boşluğu olan kısmındayız. Tanıtacağımız daire hemen karşımızda duran dairemiz. Şöyle sol tarafta, tabii şu an asansörümüz aktif değil. Daha sonrasında asansörle giriş kattan çıktıktan sonra geldiğinizdeki görüntü bu şekilde başlıyor. Sizin daire girişiniz bu şekilde. Hemen sağ tarafta bir ayakkabılığınız burada mevcut. Aynalık mevcut. Ondan sonrasında çelik kapıdan itibaren dairenin içine girmiş oluyorsunuz. Öncelikle dairemizin içine girelim. Kapımızı kapatalım ve detaylara başlayalım yavaş yavaş. Öncelikle dairemizin çok küçük işlemleri kaldı. Montaj işlemleri sadece son olarak kaldı. Şöyle gördüğünüz gibi elektrik düğmeleri vesaire takılacak. Banyo dolapları, klozetleri geldi. Onların montajları sadece kalacak. Ben şöyle banyodan örnekleme yapmam gerekirse kafanızda en azından tasarlayabilmek adına sol tarafta klozetimiz bulunacak. Hemen karşıda duşakabinimiz bulunacak ve sağ tarafta lavabomuz burada yer alacak. Yine aynı şekilde termosifonunuzu, çamaşır makinenizi bağlayabileceğiniz alanda karşıda kalmış olacak. Öncelikle şöyle iki tane odamız, tam karşı tarafta bulunan odalarımız ve sağ taraftaki balkonumuz ana cadde üzerine bakıyor. Şöyle öncelikle birinci odamızdan itibaren başlayalım. Burası tek kişilik bir oda olarak kullanabileceğiniz, şöyle gösterelim. Dikdörtgen formda yine dört tarafı da açık bir apartman burası. Özellikle bunu da söyleyeyim çünkü her taraftan güneş alabiliyoruz burada. Herhangi bir bitişiklik yok. Dört cepheli de açık bir apartman olarak burayı kullanabiliyorsunuz. Öncelikle şöyle odamızdan dışarı baktığımızdaki manzara bu şekilde. Ana cadde üzerine doğru bakıyoruz. Karşıda benzin istasyonu var. Böyle baktığımızda tavanda gördüğünüz gibi spot aydınlatmalar burada kullanılmış. Hemen sağ tarafta küçük bir penceremiz yer alıyor. Aydınlığın gelmesi yönünden. Çünkü oradan da gün batımında ışık alabilmemiz sağlanmış. Onun haricinde şöyle girelim. Hemen karşıdaki manzaraya da şöyle cam açık haliyle de bakmak isterseniz eğer. Burası cadde yönüne doğru bakan cephemiz. Onun haricinde yatak odamız bu şekilde. Çift kişilik bir yatak odamız burada mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi karşı duvarı yatak başlığınızı koyabileceğiniz alan olarak kullanabilirsiniz. Ve şu an benim bulunduğum noktada kapıya doğru olan mesafe ise bir gardırop koyabileceğiniz payınız burada mevcut olmuş oluyor. Şimdi iki odamızı bu şekilde tanıdık. Buradan tekrar antreye çıktığımızda antre alanında gördüğünüz gibi seramik kullanılıyor. Odalarda laminat parke burada tercih edilmiş. Şimdi salonumuza girelim şu şekilde.
Salonumuza girdikten sonra tam köşe konumdan şöyle görseli size paylaşmak istiyorum. Salon kapımızdan girdikten sonra şu şekilde açık mutfakla birlikte bir arada kullanılan, karşı tarafta mutfak dolaplarının bulunduğu ve şurayı benim bulunduğum noktayı, daha doğrusu şöyle şu uçtan ben size tarif edeyim. Karşı tarafa televizyon koyabileceğiniz alan olarak düşünüldükten sonra karşılıklı olarak üçlü koltuklarınızı ve buraya da tekli berjerlerinizi koyup bir salon formunda kullanabileceğiniz yaşam odamız, salonumuz bu şekilde. Onun haricinde mutfak dolaplarına şöyle hızlı bir şekilde üzerinden geçecek olursak da sol tarafta ocağımızın, fırınımızın, aspiratörümüzün olacağı bölüm düşünülmüş. Yine set arasında çoklu elektrik prizlerimiz burada mevcut. Bulaşık makinesini yerleştireceğimiz alan, buzdolabını yerleştireceğimiz alan ve geri kalan alanlar ise saklama alanları olarak kullanabiliriz. Şöyle göstermem gerekirse çekmece içleri ve dolap içlerine bakacak olursak da şöyle camlı dolaplarımız gayet yeterli büyüklükte ve siyah beyaz renk karışımı burada kombin edilmiş. Gayet güzel gözüküyor. Onun haricinde sağ tarafta şöyle bir Fransız balkonumuz var. Dediğim gibi güneşi alabilmek adına dairemizin üç cephesinde de pencereler mevcut. Burası ise genellikle daha çok, daha fazla vakit geçireceğimiz alan, salon kısmı. Şöyle gördüğünüz gibi şu an video çekim yaptığımız saat 12.30. Şu an gördüğünüz gibi gölge alanı iz düşümü buraya vuruyor. Yani balkonunuza çok rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Dairemiz gördüğünüz gibi tam köşe konumda. Onu da özetlemek gerekirse, şöyle vurgulamamız gerekirse ön binaya bakıyoruz ve şuradan da sokağımızın devam ettiği alan ve karşı taraftan apartmanımızın giriş kısmı yer alıyor. Gerçekten güzel bir konumdayız. Çünkü burada buraya gelirken Apollon Tapınağı'ndan sonraki alan burası. Hemen aşağıda süpermarketlerimiz yer alıyor. İsterseniz Mavişehir pazarını kullanabilirsiniz. İster Didim'in içindeki semt pazarlarını burada kullanabilirsiniz. Ki Mavişehir Halk Pazarı akşamları da açık olduğu için burada istediğiniz gibi alışveriş imkanlarına yakınsınız. Onun haricinde toplu taşıma noktalarına yakınsınız. Buradan sürekli araç geçtiği için toplu taşıma imkanlarına yakınsınız. Yine kendi aracınız varsa da birçok yere ulaşımınız mümkün. Şu an buradaki binamızdaki satılık olan yerler 2+1 daire ve 3+1 dubleks var. Ben birazdan 3+1 dubleksin de size videosunu hazırlamış olacağım. Fiyat olarak söylememiz gerekirse 2+1 dairemizin fiyatı 3.250.000 lira.
Dubleks, 3+1 dubleks dairemizin fiyatı ise 4.250.000 TL. Tabii bu fiyatlarda sizin beğenmeniz halinde pazarlık imkanları sizlere sunulacaktır. Buranın pazarlığını da yaptıktan sonra çok makul, avantajlı bir fiyata buranın sahibi olabilirsiniz. Konum olarak güzel, bina yaşı olarak yeni bir bina ve aynı zamanda asansörlü bir bina. Didim genelinde asansör problemi genellikle yaşadığımız için biliyoruz. Birçok yerde asansör bulunmuyor. Fakat burada birinci kat için bir daire için bile asansör şart. Çünkü dışarıdan geldiğinizde elinizde eşyalar olduğu zaman vesaire merdiven biraz zorlayabiliyor insanları. O yüzden asansörlü bir binadan daire almış oluyorsunuz. Yeni bir daire almış oluyorsunuz ve cadde üzerinde bir daire almış oluyorsunuz. Ve aynı zamanda 3 cepheli bir daire almış oluyorsunuz. Sürekli <clears throat> dairenin içi aydınlık olmuş oluyor. Yani bu gibi kriterler düşünüldüğünde fiyatına göre de makul bir seviyede olan bu dairemizi almak için lütfen harekete geçin. Çünkü burası kısa süreliğine fiyatlar aşağı çekildi. Umarım videoyu izleyenlerden birine nasip olacaktır diye tahmin ediyorum. Benim bu daireyle alakalı sizlere anlatacak olduklarım bu kadardı. Şimdi sıradaki videomuza geçelim. Ben 3+1 dubleksi çekmek için buradan ayrılıyorum ve bu videonun devamı olarak onu ekleyeceğim. Sıradaki videolardan diğer dubleks dairemizin videosunu izleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.